Senamil İslam. Cihad burada şeriatı temsil ediyor. Ya bir mücahit cihada giderken ne demektir? Yani bütün amelleri yapmış, gitmiş en zirvetini yapıyor. Bugün Facebook'ta bir tane arkadaş samimidir ama Facebook cihatçılardandır. Yani hanımının yanında oturmuş, yazmış evliyim de. Adını da Halid İbni Velid koymuş. Ha maşallah. Yazmış. Biz geçen gün ne ders yaptık en son dersimiz? Ee, şey, e, misafiri ikram etmek imanın şartlarındandır. Şeyindendir, şubelerindendir. Diyor hocam, yok hoca da demiyor. Abdullah Yolcu böyle yani keyfine göre sallıyor. Şu anda Çeçenistan, Irak, bilmem neresi zamanıdır. Ne bahsediyorsun misafirlikten? Şimdi bir tane misafirin hükmünü bilmeyen cihada geçse bu cihad yapabilir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanları yetiştirirken on üç sene Darül Arkam'da ne yaptı? Onların imanlarını yerleştirdi. Bir tane imanı elde etmeyince cihad yapabilir mi? Onun için bu ayette cihad nedir? En son zirvedir. Yani kanını, hayatını Allah uğruyca koyuyorsun. Ben misafirperver yapıyorum. Ne yapıyorum? Yani bu amelin basit bir tarafıdır. Ama cihad nedir? En zirvetidir. Namaz kılmak bunlar hepsi güncel meselelerdir. Olmasa olmazdır. Ama bunlar o kadar şey değil yani. Ama cihad nedir? Yani sen hayatını Allah yolunda koyuyorsun. E bunu yapmak için ne ister arkadaş Halid İbni Velid? Ne ister? Keşke Halid İbni Velid gibi olsa bu arkadaş da. Başımızın üzerinde yeri var. Ama oturmuş buradan he, hanımının yanında masanın arkasında evden cihad yapıyor Facebook'tan. Böyle şey olur mu? Bak Allah Subhanahu ve Teala cihadı en zirvette gösteriyor. Bir de vela vel bara meselesinde. Yani bir mücahit ne zaman gider cihada? Dini anlamıştır. Afganistan cihadı var. Çeçenistan cihadı var. Bosna Hersek cihadı var. Bu cihad üçü tarihi var bunların. Gidin o liderlerden sorun. Oraya gelen mücahitleri anlattılar size. Her mücahit oraya giden verimli miydi? Hayır. Birçokunu böyle o zaman Facebook yokuydur ama böyle dilleri uzun altılarına bile işidiler gördüler orada. Göründü. Bu cihad böyle kolay iş değil. Bu cihada gelmek için cihadın fıkhını bileceksin.
Bu cihadın fıkhını Resulullah sünnetini koymuştur. on üç sene Darül Erkam'da mücahid yetiştirdi Bedir için. Bedir'de sanki üç yüz tane nasıl bin taneye galip geldi? Evde oturmuştu Facebook'un önünde mi? Değil. Adam yetişmiştir. Akidenin her püf noktasını bilmiştir. Onun için mücahit cihada gitse, gitmez, gitmeden önce İslam'ı anlaması lazım. Hakiki mücahit budur. Bunuyla Allah bizi zefere kavuşturur. Böyle Facebook cihadıyla bunlar hikaye. Biz dinimizi öğrenmek zorundayız. Her noktasını öğrenmek zorundayız. Bir de bu din tamamlandı diye bitmedi. Bu din tamamlandı ama Mekke, Mekki medeni dönemi davetin üslubunda var. Tatbikinde, uygulamasında yoktur. Din tamamlanmış. Mekke'de şeriat yokuydu. Bugün de işte biz Mekke dönemindeyiz. Şeriatı uygulamıyoruz. Namaz da yoktur o zaman. Olur mu böyle şey? Biz kendimizi yetiştireceğiz. Cihadın en büyüğü insan gücünü nereden alır? İmandan alır. Antrenmandan alır. Antrenman bir vesiledir. Ama asıl cihad nerededir? Buradadır. İmandan alırsın. Dev gibi Rus köpekleri vardır savaşta. Afganistan cihadında. Bir küçücük Yemenli mücahidin önünde bu kadar kuş gibi oluyordu. Neden? Bunda iman gücü var, onda yoktur. Vallahi böyle tutsa adam içi büker Rus. Ha? Ama iman yoktur onda. Bunda iman var. Zırplıyor, hançeri sokuyor. Bayaz silah savaşında. Bayaz silah savaşı cihatta en zor savaştır. Böyle erkek adam ister ama orada savaşın karşısında o canını, o senaryonu yaşasın. Amerikan filmlerini televizyondan seyretmek değil bu. Bu cihattır. Orada mücahitler hakiki ki misafirperverliğin edebini bilerek gidenler, ha? Yen de salamın, yen imanın şubelerini yaşayarak gidenler orada cihada giderken kafir karşısında durarken cennetin kokusunu alıyor. O cennetin kokusunu almak için ne ister? E sen cenneti tanıyacaksın, bileceksin. Yaşayacaksın. Çok önemli meseledir. İşte vela vel bara buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bunu yaşamak lazım.
Şeriatı yaşamadan biz vela vel bara da yapamayız, cihat da yapamayız. Allah Teala diyor ki burada vurgulu konuşuyor Rabbil Alemin. Başka ayetlerde böyle değil. Burada diyor Allah ve Resulü ve Allah yolunda cihat. Yani dinin en zirveti. Nasıl olur? Bir tane cihada gitmişse yani her şeye inanmış, bütün inceliği ne yapmış? Hem fıkhını bilmiş hem canlandırmış onu. E bunu sahabeyi gördük Bedir'de. Sahabeyi gördük Uhud'da. Fetih Mekke'de. Diğer Resulullah'tan sonra savaşlarda. Şam'da sahabeler düşmanın içine giriyordular. Düşmanın içine giriyordular. Sağ sol vurdu. Yüzde yüz değilse yüzde doksan dokuz buçuk doksan dokuz o, o saha, düşmanın içine e, sokuluyor ve ölme ihtimali çoktur. Ama giriyordur. Allah'ın izniyle de birçoku kurtarıyordu. Hazret Halid zehiri bile içti. Bir şey olmadı ona. Bir sahabe kendini mencenikle attılar. Surun üzerinden düştü ceyran gibi ayak üzerine. Kapıyı açtı. Bu ne ister? Bu iman ister. Bu iman istemek için işte kalbinde miskal zerre bu sahabeler kimiydi arkadaşlar? Bunlar babalarına kılıç çekenleriydi. Ne için? Serseriliğinden mi haşa? Neyinden dolayı kılıç çekti? Allah'ın sevgisi. İşte Allah'ın dostu benim dostumdur. Allah'ın düşmanı da benim düşmanımdır, ister babam olsun. Ama Allah Teala aynen zamanda diyor ki baba annene üf deme. Üf deme bile. Üf nedir? En az şikayettir. Sonra diyor iyi geçin onlarla. Ayette. Ve sahibhuma bil ma'ruf. İyi geçin. Velakin ne diyor Allah Teala? Ve la tuti'huma. Onlara uyma, itaat etme. Bunları sahabe bilmiyordu. Biliyorlar. Ama o ne zamandır? O ne zaman bizim şemsiyemiz altında yaşadılar. Ne zaman karşımız, karşı tarafta kılıçlarını çekmişler, Allah'ın dinini söndürmeye kalkıyorlar. Beyrağını indirmeye kalkıyorlar. O babamız olsa karşıda bizim düşmanımızdır. Çünkü Allah'ın düşmanı.
Delil işte Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet. Ne diyor? İşte kardeşleriniz, babalarınız vesaire. İşte bu çok önemlidir. Vela vel bara akidesi arkadaşlar çok önemlidir. Bunu biz içimizde olmasa olmaz olması lazım. Ondan sonra ne yaparız? Bunun fıkhını öğreniriz. Bazıları bize fıkhını öğretiyorlar, asıl akideyi öğretmemişler. Bu sefer ne oluyoruz? Ha? Hiçbir şeye benzemiyor. Bir kuşu getirmişler, ayağını kesmişler, gagasını kesmişler, kanatlarını kesmişler, kuyruğunu kesmişler. Al çocuk demişler sana bu kuş. Demiş bunun neresi kuş? Siz bize akideyi öğretiyorsunuz, vela vel barayı öğretmiyorsunuz. Ondan sonra işte hoşgörüsünü öğretiyorsunuz sadece. İçini boşaltıyor. Asıl da bu kimin metodudur amellerin içini boşaltmak? Amelleri kabul ettirmek ama içini boşaltarak. Kimin metodudur bu? Şeytanın. Şeytan bize dese vazgeç, vela vel bara akidesinden biz uyanırız. Ha bu düşmandır bize vazgeç diyor, uymarız buna. Ama ne diyor ya? Diyor sen bunu akidedir, tamamdır. Eyvallah. Ama içini boşaltıyor. Alıştırıyor bizi. İşte bu önemli meseledir. Bu iki ayet de delildir. Fazla ayet, bir sürü ayetler var. Tabi biz hepsine girsek bu tefsir dersi olur. Bir sürü ayet var neyi? Vela vel baranın şart olduğu dinle gereklidir. Olmasa olmazdır.